Her zaman olduğu gibi gecenin 3'ünde yatağımın içinde telefonla oynuyordum. Elektrikler kesikti, evde sadece ben vardım. Annem ve babam yıl dönümlerini kutlamaya gitmişlerdi ve bir geceliğine otelde kalacaklardı. Gerisini siz düşünün. Örtünün içinde telefonla oynarken birden evden ses geldi. Bu ses çok garipti, sanki biri kafasını duvara vuruyordu ve de kapıyı tıklatıyordu. Kalbim hızlanmaya başlamıştı, altıma sıçıyordum ve sesin geldiği yöne doğru yavaş yavaş yürümeye başladım. Bir yandan altıma sıçıyordum.
Bir
Yandan içimden dua ediyordum. Tam koridordan geçerken banyodan ses geldi. O sırada kalp neredeyse yerinden çıkacaktı. Kapıyı açtım, hiçbir şey yoktu.
yavaş yavaş
Bu beni daha çok korkuttu. Sonra hemen geri dönüp devam ettim ve sesin geldiği yere ulaştım. Ses oturma odasından geliyordu. Sadece telefonun ışığıyla evde geziyordum. Sonra oturma odasının kapısını sessizce açtım. Tavna garip bir şey vardı. Biraz odaklanınca ne olduğunu anladım. Orada donup kalmıştım. Kalbimin durmasına ramak kala hemen oradan koştum. Evden çıktım. Ormanlık bir evde oturuyorduk ve ne kadar koşarsam koşayım yetmiyordu. Daha çok koşmam gerektiğini hissediyordum. Sonra birden bir ses çaldı. Çalan alarmdı. Rüya görmüşüm tabi o sırada ben şok o sırada sonra birden bir rahatlama geldi. Olmaz olsun böyle rüya. Evet, yaşadığım BRBOKTAN şeyin de sonuna geldik. Hadi şimdi NAV yusak.